Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir deney deneyeceğiz. Yani bu tabağı şimdi köpür, köpürtüp geliyoruz. Deterjanla normal. Arkadaşlar şimdi bunu köpürttük. Popitin üstüne yapacağız böyle. Şimdi şuraları.
Şöyle arkadaşlar köpüğü böyle sürteceğiz.
Evet, her yerini şöyle sürtün.
Yani köpükle dolacak diyebilirim.
Evet, böyle. Şöyle iyice yaptıktan sonra buzdolabına yani e, buzdolabına koyup geliyoruz. iki saat bekleyecek. iki saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar daha yirmi dakika oldu ama donmuş. Şimdi yapıyoruz.
Evet. Ay çok güzel.
Kar olmuş arkadaşlar, bakın. Pıtı pıtı.
Çevirip de yapalım.
Aynen, şimdi çeviriyoruz. Hepsini basıyoruz. Acayip zevkli arkadaşlar. Kesinlikle deneyin.
Evet, şimdi açalım. Buralara daha girmiş.
Evet, hepsini çıkartamamışız. Biz direkt böyle sürdüğümüz için direkt deliklere sürün. Arkadaşlar bakın kar gibi. Siz daha çok bekletirseniz daha iyi olacak. Ama biz yirmi dakika beklettik. Yine de güzel oldu.
Evet.
Şimdi tertemiz popit olup gelsin. Arkadaşlar popitimiz de temizlendi. Herkese bay bay.